Selamünaleyküm. Değerli hayırseverler, 19 Kasım 2024 Afrika kıtasındayız. Nijer ülkesinde başkent Niamey'e 1400 kilometre mesafede, en yakın yerleşim yeri olan Zindere'de 180 kilometre mesafede olan Musari köyündeyiz. Birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz olan bu su kuyusu ile bu insanlar su ihtiyaçlarını giderecekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların yapılan en faydalı ibadetlerden bir tanesinin de insanların ve hayvanların su ihtiyaçlarını gidermektir buyuruyor. Rabbim Esra, Mehmet, Elif, Selim, Fatma Nur, Abdullah Çargan isimli hayırseverlerimizin bu amellerini kabul eylesin inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbi, senin rızanı kazanmak için bu beldelere bu saatlerde geldik. Amellerimizi kabul eyle.
Amin.
Bu hayırsever kardeşlerimizi Esra, Mehmet, Elif, Selim, Fatma Nur ve Abdullah Çargan isimli hayırseverlerimizin bu amellerini, bu hayır hasenatlarını kabul eyle. Günahlarından arınma vesilesi eyle. Cenneti kazanmalarına sebep eyle. Cehennem azabından korunmalarına sebep eyle. Bu su kuyusundan gelen her damladan akan, her damlasından akan her zerresinin mislice bol bol sevaplandır. Buradaki kardeşlerimize de rahmet et. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Ataba.